Hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videodan daha. Şimdi bu videoyu çekme amacım şu. Ben yeni bir kamera aldım. Gimbal aldım daha doğrusu. D J I'nin Osmo Pocket üç kamerasını aldım. Neden bu kameraya geçiş yaptım? Fotoğraf makinesi almak istiyordum aslında. Hem de kamera olarak kullanabilmek için. Ama ortanın orta üst seviye bir şey baktım ve hani beni tatmin edecek bir makine bakmak istedim. Ve bu makinelerin fiyatları şu an çok yüksek. Çünkü sadece makine, bir fotoğraf makinesi almakla bitmiyor. Lensleri almamız gerekiyor. Bunun yanında bir sürü hafıza kartları vesaireler, bataryalar derken çok yüksek bir maliyet çıkacaktı bana. Bunun yerine bunu şimdilik daha uygun bir maliyetle çözebilmek için D J I'nin bu kamerasını aldım. Kamera linkini zaten açıklamalarda bırakırım. Bakmak isteyenler oradan bakabilir. Bu kamera incelemesini çektim fakat e, henüz bilgisayara atmadım. Atar mıyım bilmiyorum, bir izlemem lazım öncesinde. Çok güzel bir çekim olmamış olabilir çünkü. Yeni bir proje başlattım bu kamerayla beraber. Gezdiğim yerlerden önceden Instagram hesabımda fotoğraflar paylaşıyordum. Hatta bazen telefonla çekip buradaki YouTube hesabıma da atmıştım. Şimdi gezdiğim yerlerde gimbal'la yürüyüş videoları çekiyorum. Yani konuşma yok, sadece gittiğim yerlerde yürüyüş yaparken vesaire yanıma alıyorum ve oradan videolar çekiyorum. Kanalın, kanalın adı Puhulive. E, açıklamalarda ve video başlığında etiket olarak paylaşıyor olacağım. Destek olmanızı bekliyorum açıkçası. Çünkü yeni bir kanal, büyütmesi biraz zor oluyor. Kanalı da çok eskiden beri takip edenler biliyordur. Çok randımanlı ve periyodik videolar atmasam da yavaş yavaş bir yerlere geldi. beş yüz elli aboneyi bulmuş olmamız gerekiyor en son. Öyle hatırlıyorum. Dediğim gibi destek olmak için o kanala abone olabilirsiniz. Deri işlerinin ve işte ahşap işlerinin veya bağ evine gittiğim zaman Çeşme'ye, oradaki işlerin videolarını da bu kamerayla çekmeye devam ediyor olacağım. Çok uzun tutmadım videoyu. Böyle bir bilgilendirme videosu oldu. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım beğeneceğiniz içerikler gelmeye devam eder. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz şu an benim için daha da önemli artık. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.